Senin için geldim. İsmin ne senin? Mutlu oldun mu? Hadi gel bir de poz verelim. Selamun aleyküm Samsun. Abicim nasılsın? Ben Türkiye gezen yerli örümcek adam. yirmi beşinci şehir Samsun'dayım. Tarihi yerleri, meşhur yemekleri gösteren arkadaşım. Beni Samsun'da görmekten mutlu oldunuz mu? Vallahi yazımı okuyun. Türkiye'yi gezen yerli örümcek adam yirmi beşinci durağı Samsun sokaklarında halkı, esnafı, kardeşleri, çocukları selamlıyor. Abla şu anda
Biz çok sevindik. Böyle duyarlı bir hareket olması bizi sevindirdi. Oğlum yıllardır Örümcek Adam'la ilgili her şeyi alıyor. Çok seviyordu.
Evet.
Ona çok güzel mesajlar gönderdi. Telefonumuza çektik. Çok mutlu olduk.
Bizim çocuğumuz da hep örümcek adam e, kıyafetleriyle büyüdü yani. Çok mutlu olduk gerçekten. Çok sağ olun.
Aynı, aynı zamanda deprem bölgesinde de gezmiş olmanız, böyle güzel duyarlılıklar göstermeniz de çok güzel.
Teşekkür ederim.
Devamını diliyoruz hassasiyetiniz.
Son kez sarılalım mı abla hep beraber?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler Örümcek Adam diyelim o zaman. <laughs> Teşekkürler.
Rica ederim. Elinizi öpebilir miyim?
Yok. Hayır, tokalaşalım.
Sarılalım o zaman.
Geldiğin için de çok sağ ol.
Rica ederim, estağfurullah.
Teşekkürlerimi sunduk. Herkese de buradan selamlar.
Yerli örümcek adama çay ikram ediyor. Kırar mıyım? Kırmam. Abi geliyorum.
Şöyle güzel.
Elimden tutarak çaya getirdiler.
Ah. Çayına bak sen gelmeden ne için. Şeker.
Lan yeğenim.
Ha. Bu. Ha bak örümcek adam geldi, gördün mü?
Arkadaş.
Kral, kral.
Samsun sokaklarında abimiz kolundan tutarak gel kardeşim bir çayımızı iç dedi. Abimizin çayını içiyorum.
Afiyet şeker olsun kardeşim.
Yerli örümcek adam yirmi beşinci durağı Samsun'da Samsun halkını selamlıyor. Tatlı bir tane kardeşim geldi. İsmin ne? Eslem, nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Şu an yirmi beşinci durağım Samsun'dayım. Beni görmek nasıl bir duygu abi?
Sağ ol. İyi güzel.
Sevindiniz yani, mutlu oldunuz. Sarılalım mı abi o zaman?
Bir sarılalım bakalım.
Boyun tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Eyvallah abi.
Hadi görüşürüz.
Abi gel sarılalım abi. Evet, Cemre kardeşim Samsun'da beni şaşırttı. Gezmeye devam ediyorum. Cemre kardeşimle fotoğraf da çekeceğim.
Türkiye'yi gezen yerli örümcek adam yirmi beşinci şehir Samsun'da Samsun halkını, esnafını selamlıyor. Selamun aleyküm Samsun. Gezmeye devam.
İyi yapıyorsun canım benim.
Beni gördüğünüz için mutlu oldunuz mu? Hani nasıl hissettiniz?
Ay olmam mı? Olmam mı? Çok güzel. Çok memnun kaldım.
Şimdi bir de Samsun e, pidesi varmış.
Evet. Var hemen ileride.
Onu tadacağım inşallah.
Terme pidesi var, Bafra pidesi var, Samsun pidesi var. Çok güzel. Karadeniz lezzetleri güzel gerçekten.
Spiderman kostümü.
Nasıl bir kostüm istiyorsun peki?
Böyle maskeli falan değil mi?
Maskeli ama yırtık değil.
Yırtık değil.
<laughs> Onunki neden yırtılmış örümcek adam?
Ama ben şey... Sormak ister misin bana neden yırtıldı?
Neden yırtıldı?
Ee, şehirlerde insanlar beni hani senin gibi böyle koşarak yanıma geliyorlar ya.
Ha.
Onlar gelirken böyle sarılırken yırtıldı yani, böyle sarılırken çektiler ettiler. Öyle kostümüm yırtıldı ya.
Ha.
Sevgiden dolayı yani size mutluluk verdiğim için, şehirlere uğradığım için öyle bir kostümüm yerli örümcek adama dönüştü.
Ha. Ha.
O zaman sana da pembe kostüm değil mi? Böyle pembe gözleri falan.
Evet.
Aselimize bir tane pembe örümcek adam kostümü ya dikin ya da hediye edin derim. Samsun'dan sizlere sesimi aktarıyorum efendim.
Gazeteye mi çıkıyorsunuz siz? Televizyona mı çıkıyorsunuz?
Evet, evet.
Hangi kanala? Tamam, takip etmiyorum ama ederim.
Çocuklarımız mutlu olsun yeter her zaman.
Ben seni izliyorum diyor.
Teşekkür ederim. Gel.
Poz ver. Size poz ver. Ekrana bak.
Maraş depremi oldu. Ben İzmir'de mankenlik oyunculuk yapıyordum. Maraş depreminde evde dayanamadım. Giydim kostümlerimi. beş bölgede elli gün boyunca bana konteyner verdi. Annesini babasını kaybeden çocuklarla ilgilendim. Asker polis abilere yemek yaptım. Hatay, Malatya, Gaziantep, Diyarbakır, Adana. Bu bölgelerde elimden gelen olarak, gönüllü olarak Spiderman'lik yaparak çocuklara moral motivasyon vererek Türkiye gündemine oturdum. Hayalim olan seksen bir şehri gezen kostümlü arkadaş vardı kendimde. Başladım bu yolculuğa. Hayallerimi yaparken basın tarafından tarihi yerleri, meşhur yemekleri gösterilen yerli örümcek adam oldu. Bunun için çok mutluyum. Şu an yirmi beşinci durağım Samsun'dan sesleniyorum. Hayallerinizi yapın. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Samsun halkı beni güzel karşıladı. Cana yakın. Türkiye gezmeye devam ediyorum. Sponsorluk arayışım da var. Türkiye'yi gezmeye devam. Hayallerimden vazgeçmiyorum. Şu an Samsun'dayım. Selamun aleyküm Samsun. E, maske çıkartmayacağım. Neyden dolayı anısı var.
E, izleri var. Şehirlerde çocukların, halkın, yetişkinlerin etkisi olduğundan dolayı yerli örümcek adam bir şekli kazandırdı. Amerika karakteri biliyorsunuz. Beni Türk usulü yaptılar. Mutluyum, gururluyum. Ülkeme bilgiler aktarıyorum. Türkiye'yi geziyorum. Yeni insanlar tanıyorum. Polis abiler, zabıtalar, basın ekipleri, gazeteciler. Herkes beni güzel karşılıyor, karşılıyor sevgiyle. Ben de onları çok seviyorum. Onlara kucak dolusu Samsun'dan, Türkiye'den selamlarımı iletiyorum. İyi ki varsın Samsun. Samsun'da gezmeye devam efendim. Arkadaşlar, Samsun'da böyle yağlama, meşhur pidenin yağlaması böyle oluyor. Yerli örümcek adam şu an tadacak ustalarımızı. Kesimi nasıl oluyor abi? Aha. Abi sanat var bunda. Şov. Bu. Düzen böyle değil mi abi? Böyle koyuyorsunuz. Meşhur Samsun'un Bafra pidesi. Doğru mu efendim?
Bafra, termik.
Evet arkadaşlar, yerli örümcek adam Samsun'da. Samsun'u evet Erdoğan ustamızdan dinleyebiliriz. Şu an elinde olan nedir abi?
Bu evi olan Samsun'un Bafra pidesi. Sulu bu şekilde üst- üstüne tereyağı koyuyoruz.
Evet abi.
Biraz önceki terme pidesiydi.
Yani bütün herkes gelip bunu tatmasını öneriyorsunuz.
Tabii isteğe göre bunu yapıyoruz. Bafra pidesi.
Samsun'da gezmeye böyle başlayabilirler. Bunu yedikten sonra enerjisini, kuvvetini, yani memlekete geldiğinizin sevgisini anlıyorsunuz arkadaşlar. Samsun'un meşhur Bafra pidesi Erdoğan ustamızdan çıkıyor. Evet arkadaşlar, Türkiye gezen yerli örümcek adam Samsun'da Bafra pidesi böyle. Tüm Türkiye'ye aktarmaya, gezmeye devam ediyorum. Böyle çıtır çıtır, gerçekten bol kıymalı. Samsun'un meşhur lezzetlerinden Bafra pidesini tüm Türkiye'ye aktarıyorum ve sürüyorum. Hmm. Yok böyle bir lezzet diyorum. Gerçekten sizler de Samsun'a geldiğinizde Bafra pidesini denemeyi unutmayın. Ben yemeye devam edeceğim. Türkiye'ye gezmeye devam. Şapkam yakışmış bu arada.